Ceyda. Çok ezmişsin cevizleri. Şimdi ekmeğin hamuruyla karışacak.
Ya ben tek başına zorlanma diye.
Hallederim ben. Sağ ol.
Ha bak daha çatal bıçaklar silinecek. İz kalmasın sonra.
Kalmaz. Merak etme.
Ya bir şey söyleyeceğim. Yani Pelin'i pek sevmem bilirsin ama bir konudaki tavrı çok hoşuma gitti.
Hangi tavrıymış o?
Ya sevgilisi olan bir kız ve hiç kimseye haber vermeden ortadan kaybolabiliyor. Bravo vallahi.
Pelin'le Tolga ayrıldı.
Saydığım kadarıyla onlar iki kere daha ayrılmışlardı.
Bundan sana ne Ceyda? Niye saydın mesela?
Ya medyatik bir ilişkileri var sonuçta. Hafta sonu Ekim'de okudum. Yani ne yalan söyleyeyim, hikayeleri beni çok etkiledi. Hani böyle birbirlerinden ne kadar uzaklaşsalar da kopamayan çiftler olur ya. Öyle işte.
Senin o okuduğun ekler, beş para etmez ilişkileri romantize eden yazılarla dolu.
Pardon, ben seni kızdırmak istemedim.
Kızmadım ki. Aralarında olanları biliyorum. Pelin'in Tolga'yı bir daha affetmeyeceğini de biliyorum.
Pelin mi söyledi bunu sana? Neyse, beni sen ilgilendiriyorsun. Yani ben senin daha fazla zarar görmeni istemiyorum. Bak, annenle kavga ettin, karakola düştün, üstüne bir de bu...
Ceyda, geç oldu. İstersen evine gitsen. Biz dükkanı kapatırız.